Sigorta ekranından merhaba. Sigorta Ekstra programlarımız farklı konu ve konuklarla devam ediyor. Her seferinde konu gündeme uygun, sigorta sektörünün dışında bir takım konuklarımız oluyor. Şimdi de Sento Danışmanlık kurucu psikoloğu Sadiye Akbulut yayın konuğumuz. Çok zor günler geçiriyoruz. Doğal olarak psikologlara ihtiyacımız var. Biz de bir uzmana başvurduk. Bugün ve sonrasında neler yapmamız gerektiği konusunda. Sadiye Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba Can Bey, hoş bulduk.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Vakit ayırdınız. İsterseniz sohbete şuradan başlayalım. Ben geçtiğimiz günlerde bir sosyal medyada paylaşım gördüm. Aslında çok da hoşuma da gitti. İçeriği de ilginç. Bunu ben bir uzmanına sormak istiyorum. Yayınımıza öyle başlayalım. Deniz Ülke Arıboğan profesör hocamız bir sosyal medya paylaşımında şöyle demiş. Evde pide ve ekmek yapmanın bizi neden mutlu ettiği konusunda psikologlardan bir açıklama bekliyorum. İlkel güdülerimiz mi, kolektif belleğimiz mi, DNA hafızalarımız mı, regresyon hali mi, nedir bunun sebebi? Niye taze fasulye ve karnabahar aynı etkiyi yaratmıyor? Gayet de ciddiyim, soruyorum bunu, ne olur bir psikologlar cevap versin demiş. Ben de soruyu size yönlendireyim. Gerçekten evde biz böyle hamur işlerini yaparak kendimizi çok mutlu hissediyoruz. Yani belki karbonhidrat, şeker bizde bir farklı bir vücutta denge sağlıyor olabilir ama siz bu uzman gözüyle bunu yorumlar mısınız bize?
Elbette, elbette. Şimdi tabii alışık olmadığımız bir süreçten geçiyoruz. Bizler sosyal varlıklarız ve hiç daha önce yaşamadığımız bir karantina dönemi. Normalde izlediğimiz filmlerde bize hep çok tehlikeli ve saldırgan olarak kodlanmış bir sürecin şu an tam olarak içinden geçiyoruz. Ve Türkiye'nin de biraz daha geç kapısını çaldı koronavirüs. Biz de endişeyle bekledik bu süreçte ne olacak, bizde ne gibi yıkımlara sebep olacak diye. Tabii Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisini baz alırsak bu noktada o piramitteki en alt basamakta en temel ihtiyaç fizyolojik ihtiyaçtır. İşte nefes almak, yemek yemek gibi.
Tabii genel olarak topluma bakacak olursanız ilk karantina gündeme geldiğinde herkes gıda stoklamaya başladı, marketlere koştu. Neden? Çünkü aç kalmamanız gerekiyor. Aç kaldığınızda hiçbir şey düşünemezsiniz, hiçbir şeye odaklanamazsınız. Evde ekmek yapmak da aslında bunlardan bir tanesi. Ne yapıyorsunuz? En kolay yaptığınız şeylerden bir tanesi. Karnınızı daha çabuk doyurabileceğiniz bir şey ekmek. Ve bir yandan da üretkenlik kısmına bakacak olursak, hani dediniz ya normalde fasulye yapmak neden bu kadar keyif vermiyor diye. Çünkü bu koşturmacalı hayatın içerisinde zaten yapabildiğiniz bir takım yemekler var. Ama ekmek yapmak ya da işte Ramazan ayına bir pide yapmak evde çok tercih ettiğimiz şeyler değil. Çünkü zamanla yarışıyoruz bir yerde. İşte okul devam ediyor, iş devam ediyor, hayat devam ediyor koşturmacalı bir şekilde. Ki bir de büyük şehirlerde yaşıyorsanız bunun bir de trafik etkeni var sizin o zaman yönetiminizde. Dolayısıyla şimdi o üretkenlik kısmı içimizden her birimizin ya bir aşçı çıktı ya bir müzisyen çıktı. İşte içinden o aşçı çıkan kesim de evinde ekmek yapmaya başladı. Bunu da dediğim gibi o ihtiyaçlar piramidindeki yemek yeme, fizyolojik ihtiyaçları giderme ve o üretkenliği bir araya getirdiğinizde benim yorumum bu olur açıkçası.
Peki, çok teşekkür ederiz. Aslında güzel özetlediniz. Biz de ilerleyen günlerde mutlaka bir pastane sahibi veya bir fırın sahibi birisini de programa konuk etmek için çok iddialıyım ben de. Sadiye Hanım, isterseniz günümüze gelelim. Biz şimdi sonuçta hem dışarı gerçekten çıkamayan bir 18 yaş altı gençler var. Aynı zamanda 65 yaş üstü de genç yaşlılarımız var diyeyim. Şimdi bu devre bunlar ve de zaman zaman hepimizin de evde kaldığı bir süreç var. Bunlar bizim psikolojimizi nasıl etkiliyor? Yani sonuçta biraz bunalım işleri de ruhsal sıkıntılar da akabinde başladı galiba. Biz önce bunları bize bir yorumlayın. Bir de biz kendimizi buraya nasıl alıştırabiliriz? Nasıl hazırlayabiliriz? Siz bir uzman gözüyle bize bir iki tane öneride bulunun lütfen.
Şimdi çok güzel bir soru, çok güzel sordunuz. Şimdi bir kere şöyle söyleyeyim size, kaygı, bu dönemde beslediğimiz kaygı bize çok dost, bize çok arkadaş. Zaten kaygı çok evrensel bir duygudur. Tüm canlılarda vardır. Çünkü bizi ayakta tutar. Bizim sensörümüzdür. Tehlikelere karşı bizi koruyan bir duygudur kaygı.
Ve bir yerde kaygıyla korku da kardeştir. Koronavirüs Türkiye'nin kapısını ilk çaldığı hafta aslında bizim için zorlu bir haftaydı. En zorlu haftaydı. İştahlarda bozulmalar oldu, uykular belki bölündü ya da daha fazla uykuya, uyumaya sebep oldu. Ve hepimiz akşam olsun ve açıklama yapılsın bakanlık tarafından. Bugün kaç kaybımız var, bugün kaç vaka var diye bekledik. Bir de bir yandan gözle görülmeyen, elle tutulmayan bir tehlikeyle karşı karşıyasınız ve normal her kış yaşadığınız gribe de çok benzeyen tarafları var. Dolayısıyla buradaki kaygı çok çok normal. Önemli olan bu kaygının ne kadarının normal, ne kadarının bizi daha sonrasında özellikle bu süreç bittiğinde ortaya çıkacak olan bu keyifli günler geldiğindeki hasarı görüyor olacağız. Şimdi normalde dediğim gibi bir sensörümüz var. Bir otele gittiğinizde ya da bazı evlerde tavanda yangın sensörü bulunur. Neden? Çünkü bir duman geldiğinde yangın çıkabilir ya da yangın çıkıyor diye alarm çalmaya başlar ve su püskürtür. Bu bir tedbirdir. Bizim de kendi içimizde sensörlerimiz var buna dair. Ama bu sensör bazen gereğinden fazla çalışıyor olabilir ya da aslında olması gerekenden daha az çalışıyor olabilir. Bizim için burada belki hissettiğimizin yarı yarıya olması, yani tedbirli olmak, sağlıklı tedbirler almak, geçerli tedbirler almak ve bir yandan da hayat akışımızın, günlük rutinlerimizin devam edebiliyor olması gerekiyor. Evet, burada 18 yaş altı ve 60-65 yaş üstü için belirli kısıtlamalar getirildi. Onlara değiniyor olacağım. Aslında çok farklılıklar yok aralarında yaklaşmak konusunda ya da açıklamak konusunda. Ama genel anlamıyla yaşadığımız kaygı çok normal ve çok doğal. Hatta bir parça buna da ihtiyacımız var. Şimdi orada devreye bizim biraz da başa çıkma yöntemlerimiz giriyor. Şimdi kaygının belirli bir yerden sonrası tabii ki de bizim için daha dikkat edilmesi gereken bir süreç. Biz bu süreci en az hasarla atlatmaya çalışıyoruz. Salgın henüz sonlanmış değil çünkü devam ediyor. Biz bu sürecin içerisinde yaşamaya devam ediyoruz bir yerde. Ama bu kaygı, mesela örnek veriyorum, normalde siz markette giderken eldiven takmazdınız ya da maske takmazdınız ama şimdi bir salgın sürecindeyiz ve maske kullanıyoruz, eldiven kullanıyoruz, kolonya ve dezenfektanları çok daha sık kullanıyoruz hayatımızda. Eğer siz bu kolonya ve dezenfektanları içmeye kalkıyorsanız ya da bununla yıkanmaya kalkıyorsanız, evet, burada bu bahsettiğimiz sensördeki hassasiyetin çok arttığını düşünelim. Yani burada kaygı düzeyinizin normalin üstüne çıktığını varsayabiliriz.
Ya da hiçbir şekilde maske kullanmak istemeyen, eldiven takmak istemeyen, dezenfektanı, kolonyayı reddeden kesim için de aynı durumdan bahsedebiliriz. Yine burada bu kaygıyı taşımıyor olmak da bizi sonrasında, özellikle bu süreç bittikten sonrasında karşılaşacağımız sıkıntılardan bir tanesi olacaktır. Burada denge çok önemli. Evet, tedbirli olacağız ama günlük akışımıza da devam edeceğiz. Şimdi burada günlük akışımıza devam edelim, işte hobilerimizi keşfedelimin yanı sıra aslında burada en temel bizi ayakta tutan iki tane şey vardır. Özellikle böyle dönemlerde, kriz dönemlerinde. Birincisi iletişimde olmak, iletişimde kalmak. Diğeri de yardımcı olmak, insanlara faydalı olmak ya da canlılara faydalı olmak. Şimdi iletişimde olmak demek, tabii ki de biz şu anda temas halinde bulunamıyoruz. Bir sosyal mesafe içerisindeyiz, izolasyon durumundayız. Ama telefonla ya da işte online görüntülü olarak görüşmelere devam etmemiz gerekiyor. İletişimi kopartmamamız gerekiyor. Ve bir de faydalı olmak, bizi daha ayakta tutacak, dinç tutacak bir durum. Nedir bu? İşte örnek veriyorum, sizin başarılı olduğunuz bir alan vardır. Bunu sosyal medya aracılığıyla daha paylaşımlı bir halde insanlara sunabilirsiniz. Ya da örnek veriyorum, hiçbir şey yapamıyorsanız sokak hayvanları için kendi yemeğinizi paylaşıyor olabilirsiniz. Bu noktada bizi dinç tutacak, diri tutacak iletişimde olmak ve faydalı olmak geliyor. Kaygının hangi oranlarda bizi zedelediğini ya da bizi ayakta tuttuğunu da konuştuk. Gelelim 18 yaş altı ve 60-65 yaş üstü bireylerin bu süreçteki biraz daha kısıtlama içerisinde olmalarına. Şimdi bunun sebebi fizyolojik. Fizyolojik olarak onların biraz daha dikkat etmeleri gerekiyor. Dolayısıyla kısıtlama içerisinde biraz daha farklı yaptırımlara maruz kaldılar. Şimdi bu süreci normalde büyükler için söyleyeyim. Konuştuğunuz zaman onların gözünde hala çocuksunuz ve hala kendilerine bakım verebileceklerini düşündükleri bir durum söz konusu. Öncelikle sorun büyüklerinize ne biliyorlar bu durumla ilgili. Dolayısıyla bunu sorduğunuz zaman orada yanlış bilgiyi tespit etmek daha kolay olacaktır. Ve bu bilgi kaynağını sorun. İşte örnek veriyorum, gündüz kuşağından bir sunucuyu takip ederek mi bu bilgiye ulaşıyor? Ya da komşusunun oğlu, sağlık çalışanı ondan aldığı bilgileri mi doğru kabul ediyor? Öncelikle ne bildiğini sorup Oradaki bilgiyi analiz etmek gerekiyor. Ne kadarı doğru bilgi, ne kadarını düzeltmek gerekiyor diye. Ondan sonrasında da kendi duygularınızı ifade etmek gerekiyor. Bak ben senin için çok endişeleniyorum. Dışarı çıkmanı bu yüzden istemiyorum. Bak işte duyuyoruz, işte tansiyon hastaları, kalp hastaları bu süreçten daha fazla etkileniyor. O yüzden sen de beni anla gibi bir empatik bir yaklaşım ya da kendi duygularınızı anlattığınızda büyüklerimizi de bir dinlemek gerekiyor. Kendimizi de anlatmak gerekiyor. Ki şöyle bir gerçek var, zaten büyüklerimiz bizlerle sohbet etmekten çok keyif de alıyorlar. Daha çabuk tepki verecektir. Daha çabuk anlayacaklardır bizleri. Aynı şey gençler ve çocuklar için de geçerli. Sorun, ne biliyorlar? Özellikle işte ortaokul, lise dönemi için nereden alıyor bu bilgiyi? Çünkü sosyal medyaya baktığınız zaman bir bilgi kirliliği durumu da söz konusu. Böyle bir gerçek de var. Bu bilgiyi gençlerimiz nereden ediniyorlar? Ya da küçük çocuklar sizi hiç dinlemiyormuş gibi görünseler de aslında onlar hep bir kayıt altında tutarlar duyduklarını. Ne duymuşlar, ne anlamışlar. Bunları öğrendikten sonra doğru bilgiyi onlara aktarmak daha kolay olacaktır. Tabii şöyle bir ebeveyn profili ya da şöyle bir birey profili de var. Kaygı düzeyi çok yüksek olup bu kaygıyı ne kadar çok fark ettirirse, karşı tarafa geçirirse bu hissi ya da ne kadar çok bildiği bilgiyi aktarırsa karşısındakinin de o kadar tedbirli olacağını, o kadar temkinli olacağını düşünen bir profil var. Şimdi belki o profil bunu yönetmekte daha ustalaşmış ama çocukların, gençlerin bunu yönetmesi ya da yaşlıların bu durumu yönetebiliyor olması çok daha zorlu. O yüzden konuşurken mümkün olduğu kadar sakin kalıp gerekli bilgileri vermek gerekiyor. İşte küçük çocuklarda belki bunu bir resimle yapabilirsiniz. İşte ergenlik dönemindeki çocuklarda doğru sosyal medya hesaplarına, işte Dünya Sağlık Örgütü'nün, Sağlık Bakanlığı'nın hesaplarına yönlendirebilirsiniz. İşte daha büyüklerinizde de gerçekten işte bak burayı takip etmelisin, şu kanalı izlemelisin, bak akşam böyle bir canlı yayın var, bunu takip etsen seversin gibi yönlendirmeler daha yerinde ve doğru olacaktır. Bu şekilde.
Şimdi aslında evde biraz da farklı uğraşlar için de bir fırsat bu diye düşünüyorum ben de.
Hı hı.
Gençler belki 18 yaş altında, evet, onları evde tutmak biraz daha zor. Ebeveynlere onları biraz daha fazla oyalama görevi düşüyor, anladığım o. Bu arada mesela Quick Sigorta'nın özel evde bu, çocuklar kaldıkları zaman evde verdikleri zararlara da özel teminatlar ürettiklerini biliyorum sigorta şirketlerinde. Şimdi peki bu süreçte Bu dijital platformlar, film, işte diziler falan olmasaydı ne yapardık biz Sadiye Hanım? Aslında biraz da öyle ondan biz de dizi seyrede seyrede hep beraber kafa dağıtmak için biz de öyle bir dizikolik olduk yani.
Evet. Aslında o anlamda biraz bizim çocukluğumuza dönüşlerde yaşanmadı değil. Çünkü işte normalde bir ebeveyn daha küçük çocuğu için sık sık alışveriş merkezine gidip oradan bir alışveriş yapardı ve evde işte o oyuncakları kurup bir oyun yürütürlerdi. Ama şimdi burada bir kısıtlama var. Ben birbirine su, un ve tuzla beraber nasıl hamur oluşturulur, nasıl kil oluşturulur gibi tarifler veren ebeveynler duymaya başladım. Ya da 30 yaşına gelmiş bir bireyin babasıyla ilk defa evde tavla oynadığını duymaya başladım. Ya da çok büyük şirketlerin genel müdürlerinin evde işte uzun zaman sonra çocuğuyla futbol oynadığını, top oynadığını duymaya başladım. Aslında bu anlamda evet, dijitalleşme döneminde bakacak olursak evet film, işte internet, dijital oyunlar bu anlamda hayatımızda varlar. Ama biz ne yapıyorduk? Günlük akışın içerisinde kendimize ayırdığımız zaman diliminde bunlardan faydalanıyorduk. Şimdi zaman çok fazla. Evet, işinize de zaman ayırıyorsunuz ama trafikte geçirdiğiniz bir süre yok. Ya da işte yemek hazırlıyorsunuz ama işte çok çabuk sonraki gündeme geçiyorsunuz. Dolayısıyla burada evet işte film, dizi, dijital oyunlar hayatımızda yer almaya devam ediyor ama bir yandan da o eski bizim çocukluğumuzdaki vakit geçirmeye de ister istemez bir geri dönüş oldu. Bu bir takım kısıtlamalardan dolayı. Tabii dijitalleşme demişken aslında burada en çok çocukları etkileyen kısım okul konusu. Şimdi okullar kapandı ve dijital online eğitime geçildi. Şimdi bu öğretmenlerin de öğrencilerin de velilerin de hiç alışık olmadıkları bir süreçti. Hepimiz ilk başta bir durduk, nasıl yürüteceğiz biz bunu diye. Aslında bu bir yandan da çocukların öz denetimi için güzel bir fırsat. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Günümüz çocuklarına bakacak olursak o iç disiplin dediğimiz öz denetimi geliştirme konusunda belki yeterli tutuma maruz kalmayabiliyorlar. Çünkü özellikle çalışan ebeveynler için bunu söyleyebilirim. İşte eve geldiklerinde daha limitli bir zaman var ve işte huzursuzluk çıkmasın, bir şekilde biz bu akşamı güzel tamamlayalım diye sadece o güne odaklanan ebeveynlerin çocukları işte bu dönem daha fazla o anneyi babayı yormaya başlıyorlar. Aslında anne baba da belki şu anda daha iyi farkına vardı.
Bu tutumun, o tutumunun sürdürülebilir olmadığını. İşte bu çocukların öz denetimini geliştirmek için güzel bir fırsat. Bunu nereden örnek vereyim size? Yetişkinlikten örnek vereyim. İşte bir iş arkadaşı düşünün. Sürekli programını takip etmeniz gerekir, yönetmeniz gerekir. Ya da gelip sürekli sizden onay alır. Bu doğru mu, bunu yapabilmiş miyim diye. İşte bu öz denetim konusunda biraz daha geliştirmesi gereken bir yetişkin profilidir. Ve bunun da temelleri çocuklukta atılır. İşte tam olarak bunun için güzel bir fırsat. İşte aileler akşam oturup toplantı yapabilirler. Fedakar anneler, babalar için de bakmayın aslında gün de doğdu. Zaten fedakardır yapıları. Şimdi yapacak daha fazla şey var. Ama bitmiyor, anlatabiliyor muyum? İşte bulaşık daha fazla çıkıyor, yemek daha fazla, öğün sürekli aktif haldeler. Şimdi bu süreç bittiğinde bir dakika ben ne yaptım dememek için doğru bir görev dağılımı yapmak gerekiyor. İyi bir rol dağılımı. Bir de ataerkil bir toplumuz. Dolayısıyla burada biraz daha ne kadar iş insanı olan kadın olsa da eve döndüğünde işte bugün ne yemek var diye sorulan bir profil kadınlar. Orada belki akşam oturup güzel bir rol dağılımıyla, görev dağılımıyla işte baba, anne, çocuk olarak evdeki işte işler dağılabilir. İşte örnek veriyorum, su söyleniyordur dışarıdan. Bu suyun takibi çocuğa verilir. Telefon numarası magnetiyle buzdolabına asılır ve çocuk bunu takip etmekle sorumlu olur. Ya da şunu unutmamak gerekir. Bu çocuklar okula gidiyorlar normalde ve susadıklarında kendi sularını kendileri alıyorlar. Terlediklerinde üstlerini kendileri değiştiriyorlar. Evde de bunları yapabiliyor olacaklardır. Orada şunu anlatmak gerekir. Özellikle çalışan, yani home office çalışmaya başlamış ebeveynlerse, bak biz de seninle beraber evde kalıyoruz bu süreçte. Senin teneffüs saatlerin var, benim mola saatlerim var. Evet, bu bir avantaj. Biz seninle bir araya geleceğiz bu süreçte. Ama sen kendi ihtiyaçlarını kendin gidermelisin. Ya da kendi ödevlerini kendin takip etmelisin, derslerini kendin takip etmelisin şeklinde o öz denetimlerini geliştirmeye yönelik çok çok güzel bir fırsat bu dönem.
İsterseniz araya gireyim ben. Şöyle bir soruyla programımızın sonuna da yaklaşıyoruz yavaş yavaş. İsterseniz burada bizim çok özlediğimiz, yapmak istediğimiz şeyler var ve uzun süre erteliyoruz mecburiyetten. Bu süreçler yavaş yavaş değiştiğinde biz kendimizi nasıl kontrol <laughs> altına almalıyız? Yani dışarılara atacağız kendimizi, tatillere mi gitmeye çalışacağız, alışverişe mi, para harcamaya mı gidecek, harcamaya gidecek bu insanlar? Yani muhtemelen böyle biriken bir hani fay hatlarında vardır ya, gerildi, gerildi, gerildi diye. Sonuçta bu nasıl patlar? Yani bunun Rus şey olarak psikolojik olarak bunu dizginlemek mümkün mü? İsterseniz son sözlerinize bunları paralelinde alalım.
Tabii ki. Şimdi tabii biz hep bugünü konuşuyoruz ama bir soru var ya sonra. Koronavirüs sonrası bizi neler bekliyor olacak ya da hangi zorluklarla karşılaşıyor olacağız? Bir kere şunu söylemek gerekiyor. Bunun bir biz şu an bir değişimin içerisindeyiz ve bu süreç sonlandığında zaten birçok şey eskisi gibi olmayacak. Bu noktada sosyalleşmelerde belki kısıtlama getirecek olan insanlar olacak ya da normalde daha çabuk odaklanan insanların konsantrasyon süreleri biraz daha düşmeye başlayacak. Ya da normalde işte ofislerinde onlara her gün baktıkları manzara bir yerde rahatsız edici ya da dikkat dağıtıcı olmaya başlayacak. İşte masalarındaki yazıcının sesi onların dikkatini dağıtmaya başlayacak gibi bir takım sorunlar zaten ortaya çıkacak bunun sonunda. Tabii sosyallik anlamında da fark ettiyseniz işte bu 4 gün evde kalmadan sonra gece 12'de köprüde bile bir trafik vardı. Neden? Çünkü biz bize hayır denilmesini, bunu yapamazsın denilmesini bir yerde de çok sevmeyen bir toplumuz. Orada bizim işte başa çıkma yöntemlerimize bakacak olursak yine maalesef oraya geleceğim. İşte bir savaşma modu var. Size bir şey söylendiğinde karşıt geliyorsunuz. Hayır diyorsunuz. Bir kaçma var, kaçınma var. Size bir yaptırımda bulunulduğunda duymak istemiyorsunuz, görmek istemiyorsunuz, ayak uyduruyorsunuz ama kaçınıyorsunuz. Bir de teslim olma var. Yani evet zaten bu böyle deyip ayak uyduruyorsunuz. Şimdi orada o karşıt gelme, başa çıkma yöntemine sahip kişilerde de şeyi görüyorsunuz. Yani ben bunu zaten hak ediyorum ve bunu yapmam lazım deyip sokaklarda gezinmeye başlıyorlar. Önemli olan şu, yani bu karantina dönemi bittikten sonra sağlığımızı yine tehlikeye atmadan, belirli tedbirleri elden bırakmadan sosyalleşmeye tabii ki devam edeceğiz. Hasret kaldık arkadaşlarımıza, ailelerimize ya da işte ne bileyim ofisimize, dışarıda kahve içmeye bir yerde bir hasretimiz de var. Ama hani bu noktada herkesin başa çıkma yöntemi farklı olduğu için herkes farklı tepkiler gösterecek. Kimi direkt tatil için bir booking yaparken diğeri bu süreçte hayır ben evdeyim diyecek. Ya da kendi akışında eğer bu süreci daha çok işine odaklanarak geçirmiş bir profilse yine işine odaklanarak geçirmeye devam edecek.
Farklı olacak bakalım. Sonuçta o süreci hep beraber biz de tanık olacağız. Yani sonuçta bugün de bilmediğimiz bir yaşam tarzına tanık olduk. Bu tarihe geçti bizim için ama gelecekte de bakalım bundan nasıl baş edeceğiz, onu da hep birlikte göreceğiz. Sadiye Hanım, ben şunu söyleyeyim. Size ulaşmak isteyen, şu anda programımızı izleyenler size hangi kanaldan ulaşabilirler? Onu da isterseniz bize bir belirtin.
Elbette. Sadiyeakbulut.com üzerinden bana ulaşabilirler. Aynı şekilde Instagram hesabım sadiyeakbulut.com. Onun üzerinden ulaşabilirler. Sento Danışmanlık firmasının da web sitesinden sento.com.tr'den kurumlar ulaşabilirler. Orada kurum çalışanları için kurumsal psikolojik danışmanlık hizmeti vermeye devam ediyoruz.
Ki çok değerli, güzel bilgiler verdiniz. Gerçekten çok da bir de yalın bir anlatımınız var. Mesleğiniz dolayısıyla muhtemelen böyle ses tonunuz da bize biraz terapi gibi geldi hafta başı hafta başı. Ondan sonrasında hafta sonlarında da tabii ki bu tür şeylere çok ihtiyacımız oluyor. Bütün çalışma şeyi içerisinde böyle hep televizyondan farklı ölüm haberleri ve şeyleri dinlemektense arada sırada işte sizler gibi uzmanları da bu farklı güzel ses tonlarıyla dinlemek bizi rahatlatıyor. Son eklemek istediğiniz bir şey varsa onu son sözlerinizi alayım, programımızı öyle kapatalım.
Şu an salgın devam ediyor, süreç devam ediyor. Dediğim gibi en az hasarla çıkmaya çalışalım bu süreçten. Keyifli gün, güzel günler gelecek. Evet, şu an evdeyiz. Ne olacağını bilmiyoruz, tedirginliklerimiz var. Ama bir yandan da bakmayın, biraz da alıştık bu sürece. Daha sağlıklı günlerde, güzel konularda inşallah yine bir araya geliriz sizinle de.
Teşekkür ederiz. Ben de hemen kendi reklamımı da yapayım bu arada. Programımızı beğendiyseniz YouTube kanalımız Sigorta Ekranı'na abone olmayı unutmayın. Ve aşağıda beğeni işaretimizi de lütfen yapalım diye ben de kendi reklamımı yapayım. Çok teşekkür ederiz Sadiye Hanım programımıza katıldığınız için. İnşallah daha farklı bir zamanda daha güzel şeyler konuşmak için de bir araya geliriz.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ettim. Sigorta Ekranı sektör ekstra farklı bir konu ve farklı bir konuk aldık programımıza. Çok değerli bilgiler verdi. Kendisi psikolog. Tam da bugünler için açıkçası. Yani sonuçta bugünlerde geçecek. Onun da mesajlarını kendisinden aldık. Önümüzdeki günlerde Sigorta Ekstra'da ve Sigorta Ekranı'nda farklı konu ve konuklarla tekrar birlikte olmayı umut ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Evde kalın, sağlıkla kalın.